Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere her zaman olduğu gibi efsane bir video içeriğiyle karşınızdayım. Arkadaşlar 100 Thieves Cloud9 maçı. Şimdi burada 100 Thieves'i, yani Cloud9'ın koçu zaten bizim Özgür buraya koyacak tweetleri. Closer'la bir atıştılar. Closer'la atıştılar. Closer da dedi ki playoff'larda görüşeceğiz falan filan bir mevzu çıktı. Ve playoff'talar. Şu an 2-0. Bu maçı yenerse 100 Thieves bitiyor arkadaşlar. Şimdi geçelim seçim yasaklamaya. Seçim yasaklamaya geçmeden önce yarın set hile videosu gelecek arkadaşlar. Setle yeni bir hile çıkmış. Bayağı garip bir olay. Yarın onu da göreceksiniz. Bir sonraki günde de 11 milyon Mundo var Silver. Adam 11 milyon Mundo oynamış ve Silver. Onun da analizi gelecek yakında. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim seçim yasaklamaya. Arkadaşlar Gnar, Jayce ve Nautilus yasaklamasını 100 Thieves yapmış. Twisted Fate, Tahm Kench ve Viego yasaklamalarında Cloud9 yapıyor. Twisted Fate zaten bir önceki 100 Thieves analizlerinden biliyorsunuz ki Abadaş çok fazla oynuyor. Şimdi burada ilk seçim Closer'ın main direkt olarak çekilmiş. Lee Sin gelmiş. Zeri ile Volibear alınmış. Hemen Zeri'ye karşı Lucian Nami geliyor. Buradaki Lucian'ı nereden hatırlıyorsunuz? Türkiye'de TCL'de Aurora'ya karşı Holy Phoenix çok fazla kullandı Lucian tercihini. Tabi yanında Nami yoktu ama Lucian'ı kullandı ve bayağı da üstün çıktılar o seriden. Ve Leona geliyor Nami'yi gördükten sonra. Ahri LeBlanc yasaklamaları geliyor Cloud9 tarafından. Bu arada Ryze açık. Buraya kadar Ryze alınmaması biraz soru işareti. Ama tabii ki dediğim gibi burada Lucian'ı alıyorsanız Nami'yi zınk diye almanız genelde güzel olur. Bakalım Cloud9 büyük ihtimal 4. seçimden Ryze alır gibi geliyor bana. Bakalım şimdi 100 Thieves son tercihten ne yasaklayacak? Bu arada Cloud9 normal mevsimde inanılmaz performanslar sergiledi. Hatta LS koçlarıydı. LS'i sonradan gönderdiler ve Aatrox yasaklaması geliyor. Burada Aatrox biraz Ornn, işte Malphite artık biraz tankımsı bir şampiyon mu istiyorlar? Öyle bir şey gelecek gibi geliyor bana ve Viktor geliyor kör bir şekilde. Bakalım Cloud9 tarafı buradan Viktor'a karşı yani 100 Thieves ne olacak derken Tryndamere mi gelecek? Bakalım Viktor'a karşı ne gelecek? Geliyor. Oğlum bir dakika, kasını seçmediler değil mi lan? Heh, Ornn geliyor. Bu zaten belli. Çünkü hem Camille hem Aatrox yasaklanmış. Ben açık ve net söyleyeyim. Şöyle bir düşüncem var benim. Camille ile Aatrox'u yasakladıktan sonra rakip Jayce Gnar da yasaklı. Burada Cloud9 tarafı kendisi Ornn alabilirmiş gibi geliyor bana. Çünkü şu an mesela Cloud9 tarafı Ornn'a karşı kontra tercih bulamazsa bu seçim yasaklamadan kaynaklı bir şeydir. Ben onu söyleyeyim size. Çünkü mantıksız bir şeye çıkıyor sonuç. Yani burada adam 4 tane üst koridor yasaklayıp kendisine Ornn almış oluyor. Bakalım şimdi Cloud9 Ornn'a karşı ne alacak, neyle kontrollayacak veya o kontrollediği şampiyon yetecek mi? Onu da merak ediyorum açıkçası. Bakalım Cloud9 son tercihten ne alacak arkadaşlar? Tryndamere geliyor. Şimdi burada geliyor mu lan? Daha seçmedi. Bakalım. Bir ve Tryndamere geldi. Şimdi burada ben bunu mantıklı bulmuyorum. Seçim yasaklamayı zaten bitirdik. Ben maça geçtiğimizde anlatacağım neden mantıklı bulmadığımı. Şimdiden iyi seyirler. Evet, burada Tryndamere'i neden güzel bulmuyorum? Şimdi burada ormanda Blaber Volibear oynuyor. Nişancı Zeri Şimdi burada aslında tam anlamıyla geç oyunda Viktor dışında böyle tankları çok eritebilecek bir şampiyon yok. Ya burada tabii ki Tryndamere'in öne geçer sesi var vesairesi var ama iki tane fiziksel hasar şampiyonuna karşı, yani Volibear'ın evet biraz yetenek gücü var. Oo, yalnız birinci seviyede bir baskın var. Bakalım burada ne olacak? Bu arada 1.25'i aldık mı savaşlarda 1'e geçiririz. Şimdi burada birinci seviye avantajını kullanıp Volibear'la Tryndamere. Burada Volibear Tryndamere çok mu güçlü? Hayır, ama Ornn güçsüz birinci seviyede. O yüzden de buraya rahat bir şekilde geliyorlar ve burada map'i splitlediler. Map splitlemek ne? Haritayı böldüler arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Closer alt koridor ormanına dönecek. Ortadan ikiye bölünmüş gibi düşünün. Volibear de üst koridor tarafını. Eğer ki böyle atraksiyon matraksiyon olmazsa. Şimdi bu da ne demek? Bence 100 Thieves için çok iyi bir şey. Şimdi Ornn aldınız. Weak side dediğimiz zayıf taraf oynuyor. Sabaha kadar oynar. Bak burada zaten haritayı çizdiler gördüğünüz gibi. Ama diğer tarafta da Lucian var. Strong side, yani iyi güçlü taraf demek bu. Şimdi güçlü tarafta Lucian Nami bakın alt koridorda neler yapıyor. Çünkü niye? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Oo, yalnız Abadaj'dan kötü bir sıçra geldi. Burada düşebilir. Bakalım, o Fudge'dan da sıçra geldi. Abadaş çok kötü sıçra attı. Oo, bir dakika. Closer Victor'u yakalıyor. Bakalım burada düşürebilecek mi? Ama düşüremeyecek büyük ihtimal. Volibear geliyor yalnız. Volibear'ın sıçrası var mı? Sıçrası yok. Closer çalıya girdi. Oo, sıçratıp orada düşürmeyi başarıyor. Closer. Yine yaptı yapacağını. Burada şu an Ornn bayağı bir minyon var kulesinin altında. Kule altı yemezse... Oo, bir dakika. Closer Volibear'a gidecek. Ah. Nami'si de vardı arkasında. Yalnız Leona. Leona nehre girdi. Leona'nın sıçrası gitti. Leona'nın sıçrası gitti. O nehre girilmez ve hatta sıçrası gitmesine rağmen öldü. Winsam'dan çok kötü bir hata. İnanılmaz kötü. Tam şunu söylüyordum. Şu an üst koridorda evet Tryndamere Ornn'a karşı bir tık üstünlük tabii ki sağlayacak. Buna hani herhangi bir kişinin ses edeceğini düşünmüyorum. İtiraz edeceğini düşünmüyorum. Ama burada Ornn diyelim ki 10 milyon geri düşmüş. Tamam abi, sıkıntı yok ki sabaha kadar. Burada Ornn geride ama diğer tarafta da Zeri de geriye düşebilir diyecektim de Zeri bayağı iyi farm yapmış. Burada yalnız Someday bayağı kötü oynaması gerekiyor koridor aşamasını. Çünkü yani mantıken düşünüyorum bu kadar fark olmaması gerekiyor gibime geliyor benim. Hani bu kadar fark Someday farm kaçırırsıysa olmuştur. Yani başka bir açıklaması yok gibi geliyor. Çünkü Volibear da hani kule altı da yapmadılar. Hani kule altı yese Someday tamam diyeceğim. Kule altı da yemedi. Burada biraz garip bir olay olmuş ama tabii alt koridorda da yavaş yavaş farm farkı artıyor. Burada farm farkından öte koridoru sürekli 100 Thieves şey yapıyor. Kontrol ediyor. O yüzden de istediği zaman dalgayı büyütür, istediği zaman dalgayı büyütmez. O dalgayla da kule altı yapabilirler, yapmayabilirler. O onlara kalmış bir şey. Veya atıyorum Nami gelir orta koridora rotasyon yapar vesaire vesaire, böyle şeyler önemli. Şunu söylüyordum ben. Ornn eşyalarını aldıktan sonra burada tek merak ettiğim şey şu. Tryndamere rüzgarın hiddeti mi alacak yoksa Kraken katili mi? Eğer rüzgarın hiddeti alırsa belli dakikadan sonra Ornn'a sıkıntı yaşayabilir. Ama Kraken katili alırsa Ornn'u her dakika yenebilecek bir pozisyona gelir. İstediği kadar zırh alsın derken Viktor'un sıçrası yok. Azir'in de en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi ne? Sıçrası olmayan ve kaçma mekaniği olmayan rakip orta koridorları bu şekilde cezalandırıyor. Ve Viktor Buradaki dalgayı yemiş oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz minyonların hepsini. Bu minyonların hepsi maalesef kaçmış oldu. Üzerine de kuşları kaybediyor burada Volibear oradaki ölümden sonra. Ve Ornn son dönemde popüler olan bir eşya var. Randuin'in alt eşyası veya bunu işte donmuş yüreğin de alt eşyası olarak düşünebilirsiniz. Çok fazla tercih ediliyor. Tank karakterlere bayağı bir hasar düşürüyor. Onu da söyleyelim. Zırhı da güzel veriyor. O yüzden tercih edebilirsiniz ve burada görüyoruz Abbedagge'ın halayını. Bu arada Berserker alt koridorda bence bayağı iyi iş çıkartmış. Gerçekten farm konusunda iyi durumda. Eşit farm yapmış. Bu da hatta Cloud9 tarafı burada ejderi alırsa çok kötü. Bu ejderi vermemesi lazım 100 Thieves'in. Bu ejderi vermemeleri gerekiyor. Bakalım Closer vermemek istiyor. Closer'dan bir tekme geldi orada Leona'ya, çok iyi bir tekme. Bakalım orada ultisi var mı Azir'in? Azir'in ultisi yok. Bakalım Volibear düşecek mi? Volibear ulti açıp oradan çıkıyor. Orada Leona'yı çok iyi içeri atıyor Closer. Ama orada çarpla çok az canı kalıyor Ejder'in. Ejder'i maalesef alamıyorlar derken orada son anda Zeri ile çıkmayı başarıyor ve 100 Thieves istediği şeyi almış oluyor. Şimdi iki skorlu bir FBI yani Lucian. Diyelim ki Ornn'da geride 30 milyon yedi, 40 milyon yedi fark etmez. Yalnız bir dakika, Leona ne yapıyor? Ah. Anladım abi. Tamam, güzel. Harika bir oyun görüyoruz orada Leona'dan. Yani gözlerim doldu gerçekten. Müthişti. Ve Closer orada Gromp'u da çalıyor. Ve burada alameti kaptıracaklar. Şimdi objektif konusunda 100 Thieves geride kaldı. Bunda hemfikirizdir diye düşünüyorum. Ama FBI'ye çok fazla skor gitti. Üst koridordaki farm farkı her dakika çok çoğalıyor ve ben bu kadar fark olacağını gerçekten hiç tahmin etmiyordum. Burada farklı bir şeyler var. Koridoru izleyemiyoruz bildiğiniz gibi. Koridoru izleyebilsek görebilirdik. Ama gerçekten garip olaylar olmuş üst koridorda. Yani bu kadar farm farkı normal mi? Yani çok düşünmüyorum. Ornn'a hiçbir şampiyon bu kadar fark atamıyor. Yani geçen bir Zeus attı işte Doran'a, buna benzer bir fark Camille'le. Onun dışında şey değil yani. Şimdi burada ne oluyor biliyor musunuz? Mantığımı açıklayayım sizlere. Buradan Cloud9 mesela seçim yasaklamada iyi bir iş çıkartmış oluyor. Niye? Ornn'u verdiler. Ornn'u yenen bir şampiyon aldılar. Hatta Ornn'u bayağı yendi adam. Yani 4 tane şampiyon yasakladı burada 100 Thieves üst koridora ve 5.'yi alıp Cloud9 5. ile Ornn'u yenebildi. İşte bu tarz seçim yasaklama ekranları bence hoş olmuyor. Burada mesela eğer ki zaten Tryndamere'de bu kadar yeniliyorsa nasıl diyeyim size, bırakın istediğini alsın adam gibi bir şey olabiliyor. Burada tabii takım savaşında atıyorum diğer şampiyonlar daha çok iş yapıyor vesaire. Bunu bir kenara bırakıyorum. Tabii ki onlar öyle düşünmüş de olabilir. Ama tabii ki maç çoğu zaman orta koridor ve nişancıların elinde olmuş oluyor. Bu tarz maçlarda üst koridordaki farm farkı 40 milyona çıkmış durumda. Bakalım burada orada plakayı da büyük bir ihtimalle Summit alacak. Orada tahribiyle beraber 300 can dolduruyor. 9. seviye olmuş. Çok fazla can dolduruyor şu an. O yüzden koridorda da bir şekilde Ornn Tryndamere'e üstüne falan döndüremediği için de Tryndamere istediği gibi oynuyor. Tam closer totem bittiğinde geldi buraya yalnız. Bakalım orada Summit'i düşürebilecekler mi? Hayaletini bastı orada Summit. Oo, güzel bir tekme geldi Closer'dan. Kitle kontrolü yapıyorlar. Bakalım orada Ornn bakın. Oo.
Bu arada Someday eğer orada Summit ölürse inanılmaz oynamış oluyor ama ölmedi bak. İnanılmaz niye oynadı bakın. Şimdi buraya kaçıyor ya bak. Someday gidiyor, kuleden hit yedi. Niye? Çünkü Closer kuleyi tanklayamaz. Kendisi kuleyi tankladı. O yüzden de bayağı bir tankladı. Burada Q'yu tuttursa Closer düşecek. Tutmayabilir. Bu normaldir. Ama Someday mantık olarak bayağı iyi bir oyunu oynadı burada. Onu da söylemek istiyorum. Yalnız Closer orada. Bakalım. O sıçrada geldi. Direkt olarak düşürüyorlar. Closer burada çok doğru bir zamanda Tryndamere'i düşürdüler. Çünkü biraz daha böyle devam etseydi üst koridor çok büyük sıkıntı çıkacaktı. Closer çok doğru zamanda geldi diyebilirim arkadaşlar size. Üzerinde sadece çizmesi vardı ve burada o yalnız Blaber bayağı kovaladı. Üzerinde sadece çizmesi vardı Tryndamere'in ve aldığı eşyalara bakın şu an. Bir tane 1300'lük Doruk Sada aldı. Yanına da bir tane kazma aldı. Yani 2000 altını falan varmış. Hatta 2000'den biraz fazla. Evet, burada ikinci ejderi 100 Thieves alıyor. Someday'e büyük ihtimal kule altı gelecek. Volibear'la bu çok basit bir şey ama Azir korumaya geliyor. Bakalım düşürebilecekler mi? Ama düşüremediler. Bu arada donmuş yüreğe doğru gidiyor Someday. Hani rakibinin fiziksel saldırı, hani saldırı hızını, fiziksel saldırı hızını yavaşlatmak adına burada güzel bir takas mı geliyor? Someday bayağı bir dürttü yalnız Tryndamere'i. Şimdi burada tempo kaybedebilirler. Aynısını Closer buraya gelirse belki onlar yapabilir. Tekrar Summit'i düşürmeye çalışabilirler. Çünkü Ornn'un ultisi var. Ornn'un ultisi olduğu için sıçrası hayaleti olmayan bir Tryndamere o kadar da rahat oynayamaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve Viktor Liandry'sini aldı. Rakip takımda tank falan filan olduğu için ben Tryndamere'in itemini bekliyorum hala. Bakalım Kraken katili mi alacak yoksa Rüzgar'ın hiddeti mi? Onu gerçekten merak ediyorum. Ve donmuş yüreğini bitti burada Someday. Bu da kendisi adına güzel bir durum olmuş oldu. Ben koridora bu kadar yaklaşamıyorsa Someday Ornn'la Q fulllemesini tercih ederdim. Çünkü hani Q ile uzaktan uzaktan minyon keserdi. Burada ama W fulllediği için onu yapamıyor. Ama o da beklemiyordu büyük ihtimal bu kadar yenilmeyi. Şimdi alt koridora yalnız Cloud9 tarafından 4 kişilik bir baskın var. Leona Volibear var. Çok rahat bir kule altı yapabilirler Nami'ye. Bakalım. Ooo, Blaber çok hızlı geldi. Güzel bir Nami ultisi geldi. Arka tarafa ışından geliyor. Volibear kuleye ultiyi attı. Yalnız Ornn ultisini bastı orada. Blaber düştü. Devamı gelecek mi? Oo, Berserker'ı içeriye atıyor Closer. Bakalım orada Leona da düşecek mi? Azir arka taraftan geliyor. Ne yapıyorsun sen Abadaş? Oha! Oy oy oy. Üst koridoru tamamen bırakıp alt koridora odaklanıp hani rakibin yaptığı hamleye cevap verip 100 Thieves inanılmaz oynadı burayı. Özellikle de Huhi ile, yani Nami ile Azir inanılmaz hamleler yaptı. Bakın Nami'nin ultisini tekrar görelim. Bakın direkt gelir görür görmez Nami ultisini kullanıyor. Blaber sıçratmasına rağmen geç atıyor. Bitkinlik geliyor burada FBI'ye. Güzel bir sıçra geliyor FBI'den. Bakın Ornn ultiyi atıyor. Onu geçtik. Closer yandan geliyor. Direkt olarak sıçra atıyor Berserker'a. Onu düşürüyorlar. Arka taraftan Viktor W sayesinde kaçmaya çalışan Viktor'la Leona'ya çok uzaklardan Viktor sıçra atmasına rağmen burada düşüyor. Orada Azir de düşüyor ama hiç problem değil. Ve Huhi'nin burada pozisyonu görüyoruz.
Alkışlıyor resmen takım arkadaşını. Gerçekten Abadaj'dan çok iyi bir Azir ultisi. Gerçekten Azir yani harikalar yarattı burada. Şimdi hemen alt koridordaki kuleyi aldıkları için üst koridora rotasyon yaptılar hemen. Üst koridordaki kuleyi isteyecekler. Yalnız Someday içeride kötü pozisyonda kalabilir. Bayağı bir tanko ama düşmeyebilir. Arka tarafa bak. Nami burada arka tarafa Q atıyor. Bakın bu çok önemli. Hemen burada ultisini atıyor. Tryndamere zaten içeride. Zaten kendi takım arkadaşları vuruyor. Hemen arka tarafa Q atıp arka tarafın içeriye girmesini engelliyor. Bu çok önemli bir hamle. Oo, yalnız Closer içeriye giriyor. Bakalım düşecek mi? Güzel bir tekme geldi. Ve buradaki savaşı kazanan 100 Thieves oluyor. Çünkü rakibi kışkışladılar. Orta koridordan da Azir kuleye vurmaya devam ediyor. Alamet de açıldı. Buradan iki tane kule. Orta koridordan bir kule alırsa 100 Thieves oyunu inanılmaz hızlandırmış olacaklar. Minyonları hemen ittiriyorlar. Bakalım ikinci kuleye vurduracaklar mı? Ama rakip takımın oyuncuları geliyor. Yalnız Volibear nasıl koşuyor? O ne? Ama Azir'i yakalamak kolay değil derken öldü burada Azir. Oha! Volibear nerelerden koştu? Oha! İşte Predatör'ün yararları harbiden çok çok uzaklardan Azir gibi bir şampiyonu yakalamayı başarıyor. Hatta Azir ulti atmasına rağmen yakalandı. Onu da söyleyelim. Burada FBI 4-0. Şu an Lucian'ın olmadığı yerde savaşmak istemeyeceklerdir. Oo, şunu da söyleyelim. Aa, rüzgarın editi aldı Tryndamere. Tam şunu söylüyordum. Ornn 3-0 olmuş. Ve artık Ornn kolay kolay, tabii ki Tryndamere her zaman yenecek ama hani Ornn daha dayanıklı ve savaşlarda daha az ölecek ve kule altı falan pozisyonlarından artık kaçabilecek bir şekilde. O yüzden de rahat burada Tryndamere bu konuda. Özür dilerim Ornn. Farmı ne kadar az olsa da gayet okey. Bu arada Azir'in Tryndamere'e karşı gitmesi güzel bir olay. Çünkü Azir çok uzak menzillerden hasar vurduğu için Tryndamere ona bir şey yapamaz ve burada oyunun 3. ejderi, bakalım kimin ikinci ejderi olacak onu da göreceğiz. Burada direkt olarak 100 Thieves başladı ve Tryndamere'in hiç gelmeye niyeti yok. Burada direkt olarak dağ ejderini aldılar. Şimdi bu dağ ejderini almaları çok iyi bir şey. Çünkü dağ ruhuna giderlerse eğer buradan o Ornn nasıl ölecek mesela? Bana açıklayın. Ya o Ornn nasıl ölecek? Ölmez. Yani dağ ruhuyla dağ ejderi yükleri biriktiği zaman gerçekten inanılmaz bir seviyeye çıkmış oluyor. Şimdi Azir alt koridorda zaten Lucian'la Nami istediği her yerde haritada ittirme gücünü alıp istediği her yere gidebilirler. Burada mesela o Lucian'dan bir ulti geldi. Viktor ulti ile bozabilirdi ama o menzile bile giremedi. Azir alt koridoru ittiriyor. İkinci kuleye falan oynayabilirler alt koridorda. Ama onun öncesinde üst koridordaki ormanlarını korumak istiyorlar. Orada da Closer alıyor mavi güçlendirmeyi. Rakibin mavi güçlendirmesi çıkıyor. Bakalım oraya bir hamle olacak mı? Closer'ın çarpı yok ama yine de oraya gidebilirler diye düşünüyorum ben. Bakalım burada Tryndamere de orada. Ornn üst koridoru ittiriyor. Şimdi burada savaşmasına gerek yok 100 Thieves'in. Yalnız Abadaş tekrar yakalanmış olabilir. Çok iyi bir sıçra geldi orada Volibear'dan. Bakalım yakalayabilecekler mi? Azir'i direkt olarak yakalıyorlar. Burada işte buna gerek yoktu. Niye? Ornn'un karşısı boş kaldı. Bakın Ornn'un karşısı boş kaldığı için bırakın böyle pozisyonlarda takım arkadaşınız ittirsin. Bak Ornn ittirdi mesela burayı. Şu an mesela savaş yaptığını düşünün. Ne olmuş olacak? Üst koridor ikinci kulesi gitmiş olacak. Ha, şu an yine gitti. Çünkü 100 Thieves 3-4 kişi, 3 kişi bile olsa bir tarafta o baskıyı devam ettiriyor. Ve burada üst koridor kulesi düşmese de orta koridor kulesi düştü. Onu sağladılar. Ornn orta koridora geldiği için rakip takım bir tık geri çıkmak zorunda kaldı. Burada üst koridor ikinci kulesini bir an önce almaları gerektiğini düşünüyorum ben. Buzdoğan eldiveni bitti orada Ornn. Bakalım buz ateşi eldiveni mi oluyordu o? Ya Buzdoğan eldiveni. Benim için o hep Buzdoğan eldiveni. Onu da söyleyeyim ben size. Şimdi oyun soğuyacak. Yani çünkü alınacak ilk kule kalmadı. O yüzden herhangi bir şekilde 100 Thieves bir şey yapmak yerine kulelerini koruyacak. Olabildiğince öne geçmeye çalışacak o dakikalarda. Zaten geç oyunda kompozisyon kötü de değil 100 Thieves'in. Hani tabii ki Cloud9'ın daha güçlü duruyor. İşte Victor'u var, Zeri'si var falan ama 100 Thieves'in de hiç kötü değil. Onu da söyleyeyim ben size. Bakalım şimdi o hani bu tarz oyun soğuma olaylarında rakip takımın ormanını almanız gerekiyor. Yani gireceksiniz, ormanı alacaksınız. Bir şekilde orman kamplarından öne geçeceksiniz. Tüm olay bu oluyor aslında. Ve daha Ornn'un geliştirmeleri var ve üst koridor ikinci kulesine bir hamle yaptı burada 100 Thieves. Bakalım devamı gelecek mi? Yalnız rakip ormanı hiçbir şekilde görmüyor 100 Thieves şu an. Biraz riskli hamle. Oraya Closer'dan totem geldi. Üst koridoru güzel bir şekilde temizleyecekler şimdi. Ve burada kuleyi FBI gayet güzel bir şekilde almayı başarıyor. Şimdi Ornn'un karşısı yine boş. Ornn'un ittirmesini bekleyecekler. Ornn ittirdiği zaman şimdi Tryndamere alt koridoru ittirdi, buraya geldi. Şimdi burada bir şey arıyor Cloud9. 100 Thieves de diyecek ki abi bekleyin, adamlar sayıcı üstün. Burada bir şey yapmıyoruz. Çıkın, dağılın. Bak gördünüz mü? Cloud9 nasıl rakibin üstüne üstüne gidiyor. İşte burada hata yapsa 100 Thieves direkt düştü. Biri düştü yani. O yüzden Ornn'u şimdi ittirdi. Ornn da gelecek mesela. Ornn gelirse ona göre istediğini yapar 100 Thieves. Ve ikinci eşyalar bitti. Hem Zeri'de hem Victor'da. Zeri Titan 2 lirasını almış. Gölge alevinde biten bir Victor var. Şu an ikisi de güçlü. Yani Azir'den daha çok hasarı var Victor'un. Bundan kesin hemfikirizdir diye düşünüyorum. Çünkü Gölge Alev'le Zhonya'nın verdiği hasar çok farklı boyutlarda. Onu da söyleyelim ve 13 saniye sonra bir sonraki dağ ejderi çıkıyor. Bakalım burada ne olacak ve Tryndamere artık Ornn'a aslında canını o kadar da yakamıyor gördüğünüz gibi. Ve Volibear'da ikinci eşya olarak Zhonya'sını bitti ama buradaki ejderi bırakmak zorundalar ve Ornn daha da güçleniyor. Tabii ki burada Closer da güçleniyor. Tüm takım arkadaşları güçleniyor ama Ornn'a ayrıca güç veriyor biliyorsunuz. Yüzdelik büyü direnci ve zırh geldiği için. Yalnız Volibear direkt olarak FBI'nin üstüne koşuyor. FBI'de arındır var. Çok kötü bir hamle orada Blaber'dan. Blaber direkt olarak düşüyor. Bakalım Ornn'u kafayı vurabilecek mi? Orada Leona'yı yakalıyorlar. Sıçra attı orada. Oo, Closer'ın tekmeye bak. Closer'dan inanılmaz bir tekme orada Berserker'ı içeriye atıyor. Of of of. Abi bu çocuk Lee Sin'i oynuyor ya. İşte burada savaş çıkıyor ve 5'e 5'te. Oo bir dakika. Bacı yakalıyor burada Abadaş. Sıçrası var. Sıçra ulti atar mı? Orada kronometreye Zhonya'yı bastı. Burada Baron güçlendirmesine başlayacaklar. Hatta başlamış bile FBI ile Someday. Ve burada Baron'u rakibin ormancısı olmadığı için kolay bir şekilde alacaklardır diye düşünüyorum ben. Yalnız Summit Tryndamere'le arka taraflardan geliyor. Bakalım oradan bir şey yapabilecek mi? Oo FBI. Oha.
O nasıl bir hasar FBI? <laughs> Direkt olarak düşürdü orada. Bakalım Tryndamere'i yakalayabilecekler mi? Closer gidecek mi ona? Giderse o Tryndamere döndüğü zaman sıkıntı çıkartır Closer. Çünkü ultisi de yok Closer'ın. Ve şimdi herkes reset alacak. Baron güçlendirmesini de aldılar. Bakalım şimdi neler olacak. Şimdi Baron'la beraber alt koridordaki ikinci kuleyi almak isteyecekler. Onu aldıktan sonra duruma göre alt koridor inhibitörüne gidebilirler. Duruma göre orta koridor ikinci kulesine dönebilirler. Bu tamamen durumsal bir şey olacak ama tabii genelde orta koridor ikinci kulesine dönülür. Ve burada Azir alt koridora bakın kendi başına vuruyor. Ve hiç gerek bile kalmadan 100 Thieves alt koridora gitmeden orta koridor kulesinde tık diye alıyor. İki koridor ittirmek Baron minyonlarıyla genelde en mantıklı hamledir. Orta koridordaki bu minyonları bırakmaları ne kadar doğru bilmiyorum 100 Thieves tarafının. Ama buradan alt koridor kulesini almak istiyorlar. Ornn direkt olarak ultisini basıyor burada. Bakalım Azir yalnız Tryndamere'e bayağı hasar vurdu. İşte bu yüzden Tryndamere'i açık bırakmış olabilirler. Gerçekten bu kompozisyona karşı Tryndamere'in yapabileceği genelde bir şey yok. Azir inanılmaz uzaklardan geliyor. Yalnız Volibear arka taraflardan geldi. Bakalım sıçrayı direkt olarak FBI'nin üstüne atıyor ama FBI oradan çıkmayı başarıyor. Avadaş göz pozisyonunda kaldı. Ultisini kullanıyor. Zhonya'yı da kullandı. Arka tarafta Tryndamere bir şeyler yapmaya çalışıyor. Azir düştü. Bakalım Ornn düşecek mi? Closer içeriye girdi. Closer da stopwatch'ını bastı. Oradan Ornn çıktı. Zeri yalnız taramaya devam ediyor. Bakalım düşürebilecek mi? Orada FBI'yi de düşürdü. Devamı gelecek mi? Ama kule var. O Aa bir dakika onu da düşürdü. Bakalım Berserk. Ay son anda Ornn düştü. Ama burada buraya kadar altını Ornn'a gitmesi burada Cloud9 için fena değil. Burada Nami de büyük bir ihtimalle düşecek. Üstüne dönmeyi düşünüyor ve skorda Victor'a bırakıyorlar. Ve burada dediğim gibi hiç gerek yok oradan devam etmeye. Aldığınız inhibitörü orta koridorda da bir kişi ittirseydi alt koridoru aldın, hemen orta koridora dön. Ve burada çok fazla altın kaybetmiş oldular. Onu da söyleyelim. Arka taraftan Volibear'ın gelmesiyle beraber. Bir de rakipte Zeri var. Zeri'den kaçmak çok mümkün değil derken bu temponun arasında burada daha ejder ruhunu alıyorlar ve bu ejder ruhu gerçek anlamda söylüyorum şu an bu maçın büyük anlamda bitmesi demek. O Ornn yani inanılmaz böyle saçma şeyler olmadığı sürece o Ornn'u düşürmek, bakın Zeri'ye bak, kalkanı yeni bir düşürdü. Gördünüz mü? Kalkan yeni düştü yani. 4 tane falan vurdu. Kalkanı yeni düşürdü. Bu normal bir şey değil. O adam bayağı düşmeyecek. Yalnız Volibear'ı yakalamaya gidiyor 100 Thieves tarafı burada. Bakalım o sırada Azir orta koridoru koruması gerekiyor yalnız. Çünkü orta koridordan rakip takım gelebilir. Minyonlarla beraber kule falan alabilirler. Blaber'ı kovalıyorlar ve büyük ihtimal düşürecekler. Lucian'da E yeteneği var Nami'nin ve ultisini kullanıyor burada. Çok rahat bir şekilde FBI skor alıyor ve ikinci kuleyi kaybediyorlar. Bakalım burada Ornn devam edecek mi? Yok. Orta koridor ikinci kulesini verme karşılığında orada Volibear'ı düşürdüler. Şimdi 50 saniye sonra Baron güçlendirmesi var. Biraz geç kesse bu arada FBI sanki Baron'a doğmayacakmış burada Blaber. Onu sonradan görmüş olma ihtimali var. Hatta bıraksalar adam geç ölse bile birisi üste dönse Blaber'ı geç öldürseler kuleye düşmeye çalışsa falan bir bakmışsınız geç ölmüş sonra Baron'u almışsınız falan filan. Bu arada 3 eşyaya ulaşmış Tryndamere artık ama tabii ki Ornn'da 3 eşya. Donmuş yürek, çivili zırh, Ve buzdoğan eldiveni diyebiliriz. Bakalım şimdi Azir de 1-5 ama Rabadon'u da var. Yani hasar olarak gerçekten iyi bir pozisyonda. Yani zaten Lucian'ı saymıyorum. 9-1. Hani koruyucu meleğini de almış şu an. Sıçrası var, arındırı var. İnanılmaz iyi bir durumda. Alt koridordaki minyon dalgasını beklemesi lazım 100 Thieves tarafının. Alt koridordaki minyon dalgası büyüdüğü zaman ışınlan bir tek Victor'da olduğu için Tryndamere alt koridora gidemeyecek. Victor alt koridora giderse bu sefer diğer taraflarda ittirme gücü olmayacak çok fazla Cloud9 tarafının. O yüzden alt koridordaki minyonlar buraya gelme konusunda, yani rakibin inhibitörüne gittiği zaman sıkıntı başlayacak Cloud9 adına ve Summit şu an gidiyor. Summit oraya giderse direkt Baron. Bak Tryndamere oraya giderse direkt Baron ve gördüler Summit'i orada. Direkt olarak Baron'a başlaması lazım burada 100 Thieves tarafının ve başlıyorlar da zaten. Artık bunu vermek zorunda Cloud9 tarafı. Onu fark ettiler büyük bir ihtimalle. O yüzden bıraktılar. Çünkü başka bir mantığı olamaz bunun. Direkt olarak onu bıraktılar. Kendi ormanlarını falan alıyorlar. Bir şekilde güçlenmeye çalışıyorlar. Outscale etmeye çalışıyorlar rakibi. Ama 100 Thieves buna izin verecekmiş gibi durmuyor bu baron güçlendirmesiyle. Evet. Alt koridoru ittirdiler. Şimdi alt koridoru ittirdikleri için çok fazla sıkıntı yaşamazlar. Ama orta koridordaki minyonları birisinin gitmesi lazım diye düşünüyorum ben. Ama kimse gitmiyor. Burada vurabildikleri kadar kuleye vuruyorlar ve araba minyonu da bayağı bir hasar vuruyor aslında orada minyon kuleye. Arka tarafı koruyor. Bak Azir burada arka tarafı koruyor. Çok iyi. Orada Tryndamere'i direkt olarak arka tarafı gönderdikleri için, Volibear de orta koridorda gösterdiği için kendisini direkt olarak buradaki inhibitörü düşürmeyi başarıyorlar. Ve buradan Summit'i yine kışkışladılar. Üst koridor inhibitörünü de almış oldular. Işınlan geliyor burada. Çünkü orta koridor minyonlarını temizletmek istemiyor Badaş. Zaman kaybetmek istemiyorlar. Hemen burayı da ittirip buradan da baskı kurmak istiyorlar. Hatta buradan bir kişi alt koridora gidip belki alt koridoru bile ittirebilir gibime geliyor benim. Ama tabii ki büyük bir ihtimalle gitmeyecekler. Çünkü alt koridorda zaten inhibitör kulesi açık. Burada Baron'la önemli olan inhibitörü değil, inhibitör kulesini almak daha zor. Yalnız oradan bir ulti geldi. Sadece Leona'ya çarpıyor. Volibear tekrar arkadan gelmiş. Yalnız bu sefer Azir'e fokuslandı. FBI arka tarafta Leona'yı düşürmeyi başarıyor. Berserker'a çok fazla hasar verdi Zeri'ye. Closer arka tarafta Summit'i oyalıyor. Tryndamere'i oyalıyor. Bakalım Tryndamere ne yapacak? Azir ultisi geliyor. Yalnız orada FBI'yi düşürebilecek mi? Koruyucu melek çalışıyor. Summit düşecek mi? Closer orada Q'sunu tutturursa düşürebilir onu. Sıçra atıyor. Hiç riske girmiyor. Çünkü öldüğü zaman maç bitecek. Ve Someday full canla üstüne dönüp ışınlarını atmış. Ve Victor'un vurduğu hasara bakın. Neredeyse hasar vurmuyor ve hiç neredeyse büyü direnci yok. Yani ne denir ona? Bir işte doğanın kudreti falan o tarz bir eşyası yok. Onu da söyleyelim. Yalnız orada alt koridor inhibitörünü niye açmıyor şu an 100 Thieves? Oyunu bitirmenin çok fazla böyle Tunnel Vision oldular gibime geldi benim. Üst koridor kulesine bayağı bir hasar vuruyorlar. Yani üst koridor kulesi diyorum. Nexus kulesine. Alt koridordan 3 inhibitörü açmadılar hala. Burada sıkıntı olursa üzülürler. Victor ultisini açtı. Minyon dalgasını temizlemek için. Azir kaçtı oradan. Ornn ultisini atıyor. Arka tarafta bakın. Victor'u sokmuyor takım savaşına arka tarafta ve Bunun sebebinde Lucian tarıyor orayı ve bu maçla birlikte 3-0 100 Thieves Cloud9 gibi güçlü bir rakibini elemiş oluyor ve bu ne demek arkadaşlar? 100 Thieves bu mevsimde de şampiyon olup MSI'ye gelebilir. Çünkü Cloud9 tabii ki kaybedenler tarafından tekrar gelebilir ama sonuca baktığımız zaman zaten Evil Genius, EG, Cloud9, Team Liquid bir de 100 Thieves, bu 4 takımdan biri zaten şampiyon olursa olur. Cloud9'ı 3-0 gibi net bir skorla yendikleri için rakiplerine de korku salmışlardır. Cloud9'ın koçuna kim attı tweet'i hatırlamıyorum. Belki oyuncudur. Ona da cevabı olmuş oldu burada Closer'ın. Tebrik ediyoruz kendisini. Umarım başarıların devamı gelir. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.